Ortadan geliyor. Vuruşu isabetsiz. Metin. Metin kesiyor hemen. Uğur göğsünü aldı, bıraktı. Kozeski bir ara pası. Uğur dönüyor. Gol pozisyonunda, top ağlarda. Evet. İhsan Türe ortaya yürüyor. Uğur adeta Konya'da beraberliği sağlayan golün kopyası.
Çok güzel gol attı yani.
Tekrar izleyeceğiz sanıyorum bu pozisyonu. Evet. Uğur önce göğsüyle indiriyor. Kozeski sıyrılıyor. Sonra Uğur'un sol tarafa doğru gittiğini görünce önüne bırakıyor. Sol ayak. Konya'da biraz daha az yakında avut çizgisine, biraz daha köşeye vurmuştu. Ortadan geliyordu. Bir ara pası Uğur'a gelmeden Tanju. Sert vuruyor Tanju Engin. Bir an önünde buldu Tanju. Bu kez ilk defa kaleyi görmeyi denedi. Top. Kozeski koşuyor. Yetişebilecek mi? Son derece süratli ve çabuk aldı. Ulvi karşısında, Ulvi ve Kadir'le karşı karşıya sıyrıldı. İkisinden de sıyrılıyor. Bir topuk pası. Kozeski şut pozisyonunda vuruyor, out. Uğur niye bana vermedin diyor. Orada topuk pası Erdal'ındı. Roman Kozeski görüntüde. Legia Varşova takımından Galatasaray'a sezon ortasında gelen Polonyalı futbolcu 35 kez, çok zor bunu söylemek, 35 kez Polonya milli takımının formasını giydi. Mehmet, Recep sağ tarafa güzel bir pas. Feyyaz son çizgiye iniyor. Bir orta Hayrettin, bir kafa.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Gol Metin'den.
Şimdi bakın biraz önce dedim ki futbolun bir azizliği olmazsa değil mi? Kaleci çıktı. Bizim Hayrettin çıktı ve gol oldu.
Evet.
Yani futbol böylesine tuhaf bir oyun.
Dakika 84.
Ki Galatasaray'ın defansı ne kadar ciddi oynuyordu. Evet. Metin'le Galatasaray defansındaki futbolcu bir mücadelede değil mi? Burada kalecinin çıkmaması lazım.
Ki markajda nereye gitse kurtulamıyor. Recep'in arkasında topu aldı. İleride bir tek Erdal var. Kozeski yerde, faul diyor. Recep'in oradaki şarjına faul diyor. Recep buna katılmıyor ve sinirle vurduğu topta kale arkasındaki bir görevlinin, sanıyorum foto muhabirinin yüzüne geliyor. Yüzü geçer, ufak bir sarsıntıdır da makinasına gelmesi. Evet. Galatasaray serbest vuruş kullanacak Metin'le.
Metin. Metin Yıldız. Arka direk. Bir kafa topu orada. Gol. Gol kimden? Yusuf. Ben Yusuf görüyorum.
Evet.
Bir anda bir yığının altında kaldı. Uğur'un sevincini görüyorum ama Yusuf'un da arkadaşlarının şelale gibi gelen sevincinin altında kaldığını görüyorum. Evet Yusuf. Ama orta çok güzeldi değil mi?
Metin çok güzel ortada. Zaten bu tip pozisyonlarda Metin yan toplarda çok güçlü. Orada Beşiktaş defansının da büyük hatası var.
98. dakika Yusuf. Bir kafa vuruşu Metin'in ortasına. Galatasaray 2-1 önde. Kaçırıyor. İleride top isteyen Kozeski. Süratli bir top. Recep. İkisi de çok süratli. Recep. Kozeski yerde. Alkışlıyor Recep. Bu karara katılmıyor. Bir sarı kart Recep'e. Recep Çetin 25 yaşındaki milli takımında değişmez kanat savunucusuydu. Sarı kart görüyor. Kozeski. Kozeski bir daha yerde. Bir daha yerde, bu kez Kadir'e tepki gösteriyor sarı kırmızılılar. Kozeski bu sefer kalkamayacak gibi görünüyor. Bir sarı kart da Kadir'e çıkıyor. Ama oradaki itiş, kakış. Evet, Kozeski'nin görüntüsü çok ilginç. Arkadaşlarımız ona dönsünler. Yerde ve bir eli havada adeta yardım istiyor. Daha yeni kalkmıştı halbuki. Ama oyundaki hava da çok elektrikli.
Alması çok zor.
Stil olarak sert darbeyi davet eden bir stili var değil mi?
Evet.
Topu da saklıyor.
Süratli, süratli, çok süratli, çabuk.
Süratli. Rıdvan'ın da maruz kaldığı fauller bu nedenle.
Aynı hemen hemen öyle. Çünkü niye o topla süratli, rakibi topu bırakıp biraz topa da baksa, biraz da onun ayaklarına bakarak tabii vücut onu.
Evet. Bu nedenle Beşiktaş'ta da mesela bir Mehmet, bir Metin en çok faul yapılan elemanlardı.
Evet. Meyve veren ağaç taşlanıyor. Başka futbolda da öyle.
Evet, Galatasaray'ın bu yılın meyvelerini toplamaya hazırlandığı ağacı Kozeski.
Güçlü. Evet.
Tekrar izledik pozisyonu.
Gerçekten iyi futbolcu yalnız. Yani bir takımın hücum gücünü çok arttıran
Evet. Kalktı.
ve dengeli bir oyuncu.
Seke seke oynayacak.
Süratli olmasına rağmen çok dengeli bir oyuncu.
İsmail. Sert vuruş Yusuf'tan. Tekrar İsmail. Taç. Bir pas. Mustafa. Muhammed bıraktı Mustafa'ya. İki Galatasaraylı bir topu kullanamadı.
Mehmet şimdi. Güzel bir pas. Metin. Ortada hareketlenen Zeki ve Feyyaz. Zeki. Zeki kale boş. Gol! Gol Zeki'den. Hayrettin ellerinden sektiriyor. Topu filelere gönderiyor ve skoru 2-2 yapıyor.
Gene aynı, bakın dikkat edin. Geçen sefer gibi Galatasaray'ın bu maçı
Golü tekrar izliyoruz. İşte Ali geliyor. Dokunamıyor ama Hayrettin dokunuyor ve Ali'ye çarptırdığı top filelere gidiyor.
elinden kaçırıyor.
Evet. Ama nasıl olursa olsun top ağlarda skor 2-2. Funny Game sonucunu veriyor.
Sonucu. Ama şimdi doğruyu söylemek icap ederse Beşiktaş Galatasaray'ı çok zorladı.
Evet.
Özellikle şu 15'er dakikalık iki yarıda özellikle Recep'in, Metin'in, Feyyaz'ın, Mehmet'in rakip defansın üstüne, Galatasaray defansının üstüne amansız gelişleri var.
Ve maçın ikinci yarısında
Bunlardan biri tabii ki Hayrettin de bir hata yaparsa gol olacak. Başka çaresi yok.
evet 120 dakika korner atılmadan sona eriyor.
Bitirdi galiba.
Evet, anılarımız arasına bir yarı final maçını daha 120 dakika ve beşer penaltı, eşitlik bozulmazsa evet penaltılarla diye not ediyoruz.
Aynı neticeyle 2-2.
Rıza topu penaltı noktasına dikiyor. İlk penaltıyı atan Aykut'tu, tur atlamıştı Fenerbahçe. Şimdi Rıza geliyor, direkten dönüyor. Rıza, çok ender penaltı kaçıran Rıza. Kozeski. Evet, Türkiye'de ilk defa gole merhaba deme şansını yakalıyor. Bakalım merhaba mı bay bay mı? Top ağlarda Galatasaray 1-0 önde. Gol Kozeçki'den. Kozeçki Galatasaray forması altında böylece ilk golünü kaydediyor. Şimdi maçın en başarılı isimlerinden biri. Hatta sizin deyiminizde ki ben de yürekten katılıyorum. Sahanın yıldızı Mehmet. Top ağlarda.
Şimdi bakacağız Engin'in karşısında ne yapacak?
Mustafa. Vuruş ağlarda. Galatasaray 2-1 önde. İkişer penaltı sonunda. Evet, gerçekten insana soluğunu tutturan anlar bunlar. Feyyaz top ağlarda.
Galatasaray'ın avantajı devam ediyor. Bu penaltıyı atarsa bir önde olacak. Erdal vuruşu sert vuruyor ağlarda. Galatasaray 3 penaltıdan 3'ünü de gole çevirdi. Metin Metin geliyor. Vurdu, top ağlarda. Yine eşitlik var. Ama Galatasaray Beşiktaş penaltı bölümlerinde <laughs> Trabzonspor diye veriyoruz tabi. Seyircimiz herhalde bizi bağışlayacak. Yusuf. Yusuf bir plase, kaleci Engin'i yanıltıyor, top ağlarda. Zeki'nin gol yapamaması durumunda son penaltıya gerek kalmayacak. Zeki toplara çok sert vurur Zeki. Geliyor ve aynı sertlikte de plase karışımı bir sertlik, top ağlarda. Sırayla birbirlerine sarılmış durumda. Metin yüzünü kapatıyor. Bülent dizlerini. İsmail ve top ağlarda, Galatasaray yarı finalde. Evet sevgili